Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ortalama 4 yıldır ötv muafiyeti kanalımızda sizlere ötv muafiyeti ve engellilere sunulan haklardan birçok video ile bilgilendirme yaparak sizlerle etkileşim halindeyim. Bu videomuzda da son zamanlarda alınan bana göre yanlış olan bir karar hakkında böyle bir video yapmak istedim. Sizle dertleşmek, sizin de düşüncelerinizi almak için böyle bir video yapmak istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar yeni yapılan düzenleme ile engellilerin araç alımı 5 yıldan 10 yıl gibi bir süreye çıkartılmış ve haricinde de %40 yerlilik oranı ile araç alınabilir ibaresi kondu. Biliyorsunuz bu zaten resmi gazetede yayınlandı. İsterseniz yorumlar kısmına da resmi gazetenin ilgili kısmını sizlerle paylaşabilirim veya arkadaşlarımız da bunu yorumlar kısmında paylaşabilir. Bu konu arkadaşlar bence yapılan, alınan yanlış bir karar. Neden yanlış bir karar? Şimdi öncelikle engel nedir, engelli nedir? Bunları bilmek lazım, bunları tanımak lazım. Tabii ki bizlere fayda sağlayan haklarımızdan ötv muafiyeti güzel bir ayrıcalıktı, güzel bir pozitif ayrıcalıktı. Ama arkadaşlar şimdi 10 yıl boyunca alacağımız aracı satamayacağız ve yerli olacak, %40 oranında yerlilik. Bu gerçekten engellilere yapılmış bence çok büyük bir yanlış oldu. Neden diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar öncelikle 5 yılda bir satabiliyorduk. Araçlar eskimeden, masraf çıkartmadan, sanayiye gitmeden değiştirip birçok şeyden kurtulabiliyorduk. Şimdi baktığımız zaman 10 yıl boyunca aracın sanayi masrafı, salt malzemeleri, bakımları vesaireleri bizi gerçekten yoracak durumda oldu. Ve yerli araçların da çoğu zaten arkadaşlar 10 yıl boyunca sorun çıkartmayacak diye alabileceğimiz araçlar değil ne yazık ki yerlilik oranı fazla olan araçlar. Ve bu araçları da hani merak ediyorsanız bunlar hakkında da kısa bir bilgi vereyim. Arkadaşlar Toyota var. Toyota Corolla, ondan sonra Renault Megane, ondan sonra Renault Clio, Dacia'nın Duster'ı var mı yok mu tam net bilmiyorum. Onda bir oran varmış. Yerlilik oranının altında kalabilir.
Yani Renault Duster oldu artık gerçi o. Ondan sonra Togg T10X, onda da ötv oranı zaten %10, bir indirim olmuyor. Baktığımız zaman Hyundai'nin i10, i20 zaten engellilerin alıp binebileceği gibi kutu gibi arabalar. Bizlik bir araba değil. Arkadaşlar engelliler bu araçlarda rahat edip ihtiyaçlarını maalesef göremez. Fiyat grubunda var işte Egea. Egea'nın belki station vagonları iş görebilir. Bazı modelleri diyebiliriz. Ama genel manada baktığımız zaman 10 yıl boyunca sorunsuz binebileceğimiz, rahat edebileceğimiz araçlar değil maalesef. Bu nedenle bu kararın yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu kararın bence engellilerin adına alınmış yanlış bir karar olduğunu ve bence bu yanlıştan da en kısa zamanda dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yasalaştı, geçti meclisten. Ama dediğim gibi yanlış alınan bir karar. Çünkü engelliler arkadaşlar birçok şeyde sorun yaşıyor, problem yaşıyor. Ben bir engelli olarak size karşılaştığım sorunlar hakkında ufak mesela bilgiler vereyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir dertleşme, bir böyle bir paylaşım videosu oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar ötv muafiyetiyle araç alıyoruz. Ama aldığımız araçlara mesela ben akülü sandalyemle binmek durumundayım. Böyle bir araç yok. Alıp binemiyorum. Hiçbir araca akülü sandalyemle binemiyorum. Yani en düşük ihtimalle minivan bir araç olmalı benim binmem için. Ve bu da zaten ötv oranı düşük olduğu için minivanlarda herhangi bir indirim olmuyor. Ve ötv muafiyetinden dolaylı olarak yararlanamamış oluyorum. Ama benim durumumda değil de daha aktif olan engelli kardeşlerimiz neden SUV araç istiyor? Şimdi lüks olması için veya kar elde etmek için ihtiyacı olan insan bunun için istemiyor arkadaşlar. Neden istiyor? Bir engelli olarak 10 santim yüksekliğin bize ne kadar kolaylık sağladığını ancak biz engelliler bilebiliriz. Düşünsene, birini kucağınıza alıyorsunuz ve transfer ediyorsunuz. Küçük, alçak, yere yakın bir araca koymak mı, yüksek bir araca alıp oturtturmak mı daha kolay? Yani bunlar normal insanlar için küçük şeyler olabilir ama biz engelliler için hayati önem taşıyan şeyler. Oradaki 10 santim bizim hayatımızı o kadar kolaylaştırıyor ki buna inanamazsınız. Yani bunu yaşayanlar bilir. Engel durumunu bilenler bilir. Engelli yakını olanlar bilir. Şimdi birçok arkadaşımız yorum yapmış, 10 yıla çıksın, alıyorlar, suistimal ediyorlar vesaire. Herkes engelli aracı aldı gibi böyle söylemlerde bulunuyorlar. Arkadaşlar tabii ki suistimal vardır. Ülkemizde hangi şeyde suistimal yok ki? Bütün her şey suistimal ediliyor. Ama bence görev olarak bu suistimal edenler ilk önce tespit edilip cezai yaptırım uygulanıp kurunun yanında yaşı da yakmamak gerekiyor. Çünkü engellilerin hepsine mal ettiğiniz zaman bu olayı yerli otomobil ve efendime söyleyeyim 10 yıl satmama gibi bir şey getirdiğiniz zaman buradaki mağduriyeti en çok biz yaşamış olacağız. Bu nedenle suistimalin önüne geçmek için suistimal edenleri cezalandırmak, normal engelli olan ve ihtiyacı olanlara da bu haktan yararlanmasını sağlamakla mükellef olmalı bu yasa yapıcılar diyelim. Bu konu hakkında gerçekten çok yani kırgınız diyebilirim engelliler olarak. Bu bence yapılmamalıydı. Bu nedenle arkadaşlar siz de ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına bu konu hakkında yorumlarınızı bildirin. Ve işte çokça bana soruyorsunuz ne yapalım, nasıl yapalım, işte nasıl itiraz edelim. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bir Twitter'da hashtag vardı aracıma dokunma diye. 60 bine yakın da paylaşım oldu. Orada bunun için de sizlere duyarlılığınıza çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videomda o çağrıda bulunmuştum. Lütfen böyle paylaşım yapalım diye. Birçok kişi de paylaşımda bulundu ve gündeme geldik. Ama ne yazık ki bir sonuç alamadık. CİMER'e yazdık. TBMM'ye yazdık arkadaşlar. Dilekçe komisyonuna dilekçe bıraktık. Birçok şey yaptık. Elimizden ne geliyorsa yaptık ama sonuç alamadık. Tabii ki sonuç alamadık diye durup oturup bunu kabullenecek değiliz. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben burada engelli derneklerini, engelli federasyonlarını göreve çağırıyorum. Arkadaşlar burada birlik olup sesimizi duyurmalıyız. Burada mağduriyetimizi dile getirmeliyiz. Suistimallerin önüne geçilecek tabii ki önlemler alınmalı ama gerçek engellilerin de ihtiyaçları bu şekilde yok sayılmamalı, bu şekilde mağdur edilmemeli diye düşünüyorum. Burada engelli derneklerimiz, bulunduğumuz ildeki engelli derneklerine giderek, gerekirse toplu şekilde yazılı dilekçeler vererek, yerel yönetimlere, il yönetimlerine, oradan tabii ki bunlar da bir üst kademeye ulaşarak bu mağduriyetimizi dile getirecektir. Durmadan, yılmadan hakkımızı aramalıyız diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumlar kısmında bana belirtirseniz burada bir etkileşim sağlamış oluruz arkadaşlar. Böyle bir sizinle video yapmak istedim, dertleşmek istedim. Siz de sanırım aynı dertten müzdaripsinizdir benimle. O yüzden böyle bir içerik oldu. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.